Evet arkadaşlar, eğitici videolar serimize devam ediyoruz. Bugün doğru top kontrolü nasıl yapılır ve maçın içerisinde en doğru, rakibe göre en doğru top kontrolü nasıl yapılır, bunlara değineceğiz. Birçok farklı top kontrolü var. Maçın içerisinde rakibe göre en doğrusunu biz yapmamız lazım. Bir sonraki hamlemize göre top kontrolü yapmamız lazım. Bunlara değineceğiz. Hemen ilk önce en basit olan top kontrolüne doğru dikkat etmemiz gereken yerlere değineceğiz. Ondan sonra çeşitli çeşitli top kontrolleri göstereceğiz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, doğru top kontrolü nasıl yapılır? İlk önce bunu göstereceğiz. İlk önce ayağımızın içini güzel bir şekilde açmamız lazım topa doğru. Ve ayağımızı yerden yukarı kaldırmamız lazım. Çok fazla kaldırırsak top alttan geçecek. Çok az kaldırırsak da top bizim ayağımıza çarpıp yukarı doğru sekecektir. O yüzden ayağımızı yerden gerekli mesafede kaldıracağız. Topun ortasına gelecek şekilde ayak içimiz. Çok fazla kaldırırsak dediğim gibi alttan geçecek. Çok az kaldırırsak da top havaya kalkacak. Ayağımızı yerden sadece beş on santim civarında kaldırıyoruz. Hemen top geldi. Ayağımızı kaldırdık ve topu durdurduk. Hemen yanlışları gösterelim. Eğer ayağımı kaldırmasaydım top havaya doğru kalkacak ve kötü kontrol yapmış olacağım. Top geldi, ayağımı kaldırmadım ve top havaya doğru kalkmış oldu. Eğer ayağımı fazla kaldırsaydım da top alttan geçme riski var. Bu yüzden ayağımı yerden sadece beş on santim kaldırıyorum ve ayak içimi açıyorum. Top önümde duruyor. Bu şekilde kontrol yapmalıyız. Evet arkadaşlar, bu en temel top kontrolüydü. Yani topu ayağımızda tutmamız gereken durumlarda bunu yapmalıyız. Fakat maçın içerisinde topu her zaman tutmamız gerekmiyor. Oyunun akışına doğru topu kontrol etmemiz gerekiyor. Bu yüzden top size gelmeden her zaman ne yapacağınıza karar vermeniz, düşünmeniz gerekiyor. Şimdi top sağ taraftan gelecek ve ben oyunun akışı topu sol tarafa çevireceksem topu sol tarafa doğru kontrol etmeliyim. Hemen bunu gösteriyoruz. Top geldi, sola doğru kontrol etti ve oyunun akışını oraya doğru yönlendirdim. Bir daha gösteriyoruz hemen. Top sağdan gelecek, sağdan gelecek ve sola doğru akışı çevireceğiz. Bu yüzden topu o şekilde sol tarafa doğru kontrol etmemiz gerek. Top geldi, vücudu çevirdik, ayağımızın içini Ve sol tarafa doğru kontrol ettik. Oyunun akışı neredeyse o tarafa doğru kontrol etmemiz gereken durumlarda bunu yapmalıyız. Bunu sol ayakla yapmalıyız. Çünkü sağ ayakla doğru olmayacaktır. Topun kaçma riski olacaktır. Hemen yanlışı gösterelim. Oyun sol tarafa akacaksa bu kontrol bize hata getirecek. Ayağımızdan açılma riskini arttıracaktır. O yüzden oyun terse döndüğü durumlarda her zaman nereye akıyorsa oyun o ayağınızı kullanın. Sol tarafa akıyorsa sol ayağınızı kullanıp kontrol edin. Eğer sağ tarafa akıyorsa, top soldan geliyorsa, oyun sağ tarafa akıyorsa, buraya akacaksa sağ ayakla kontrol edip topu buraya doğru almalıyım. Doğru kontrol bu. Hemen bir kez daha gösterelim. Oyun sağ tarafa akıyorsa sağ ayağımla kontrol etmeliyim. Vücudumu çevirerek. Kontrolden sonra vücudumu çevirmeliyim. Top geldi soldan sağa doğru çevireceğiz. Kontrolü yaptık ve vücudu çevirdik. Doğru top kontrolü bu durumlarda bu şekildedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi topu eğer tam ters tarafa doğru çevireceksek, yani bizim görmediğimiz tarafa, sırtımızın olduğu tarafa doğru çevireceksek bu sefer vücudumuzu daha fazla çevirmemiz lazım ve topa ekstradan bir dokunuş ya da hiç dokunuş yapmadan dönüş yapmamız lazım. Kontrol etmemiz lazım. Şimdi hemen bunu göstereceğiz. Eğer tam ters tarafa doğru topu çevireceksek topu kullandığımız ayağımızla kontrol edip dönüş yapmamız lazım. Yani tek seferde de yapabiliriz bunu. İki seferde de yapabiliriz. İkisini de göstereceğim. İlk önce topa iki sefer dokunduğumuz dönüşü, kontrolü göstereceğim. Topu kontrol ettik. Ettikten sonra ayak dışıyla bir tane dokunduk ve tam ters tarafa dönmüş olduk. Bu birinci kontrol. Bu da topa tek dokunuş yaptığımız kontrol. Geriye döneceğiz. Topa dokunduk. Kontrol ettik ve dönüşümüzü yaptık. Tekrar gösterelim. Ayak içimizi dokunup, dokunup, ayak içini dokunup ayağımızı biraz geri çekmemiz gerekiyor. Dokunduktan sonra, ayak içini açtıktan sonra geri çekip vücudu döndürmek gerekiyor. Böyle yapmazsak haliyle top burada kalacak ve topa bir kez daha dokunmak zorunda kalacağız. O yüzden topa kontrol ediş aşamasında, topla ayağın birleşme aşamasında ayağı arkaya doğru açmamız gerekiyor. Ayağı açtık ve ayağı topla buluşma aşamasında geri doğru çektik ve tam geriye doğru kontrol yapıp hiç zaman kaybetmeden oyunun akışını değiştirmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, son top kontrol edişimizi göstereceğiz. Bu profesyonel futbolcuların kullandığı maç içerisinde bize en fazla zaman sağlayan, zamandan tasarruf etmemizi sağlayan top kontrolüdür. Bütün profesyonel futbolcular maçın içerisinde eğer gerekiyorsa bu top kontrolünü yaparak zamandan kazanıyor ve bu sayede zaten profesyonel olmuş oluyorlar. Hemen top kontrolünü gösterelim. Top geliyor, ayak içiyle topu önümüze doğru çekiyoruz ve dönüş yapıyoruz. Topu, gelen topu hop çektik ve gideceğimiz yöne doğru, oyunun akışına doğru yönlendirdik. Bu top kontrolü yaptıktan sonra topa ekstradan dokunmanıza gerek kalmıyor. Atacağınız akış yönüne doğru çektiğinizde isterseniz topu tekrar sürebilirsiniz. İsterseniz kendinizi şuta hazırlayabilirsiniz. İsterseniz pas atabilirsiniz. Bu size zamandan tasarruf sağlayacak. Biz hemen top kontrolünden sonra olanları göstereceğiz. İlk önce top kontrolünü detaylı anlatalım. Ayağı, ilk önce destek ayağı topa doğru atmak gerekiyor. Çünkü topa doğru atmazsak top kontrolünde ayağımıza top takılma ihtimali artabilir. O yüzden hem topa doğru gideceğiz hem de destek ayağımızı, destek ayağımızı topa doğru atacağız. Buradan çekişimizi kolaylaştıracağız. Yani destek ayağı attıktan sonra topa sadece ayak içiyle dokunup dönmemiz kalıyor. Evet. Destek ayağını attık. Hop. Çek. Bir daha gösterelim. Destek ayağını öne atmak önemli arkadaşlar. Hop. Destek ayağını attıktan sonra topa sadece ayak içi dokunmanız kalıyor. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde isterseniz dönüşü yaptıktan sonra destek ayağını attım. Hop. Şut atabilirsiniz. Ya da isterseniz oyunun, oyunun yönünü hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Tamamen bu kontrolü yaptıktan sonra size ekstra oynayabileceğiniz, düşünebileceğiniz iki üç saniye, belki beş saniye kalıyor. Bu bizim en değerli dönüşümüz. Bu dönüşleri çalışmayı, kademe, kademeli bir şekilde çalışmayı ve en son aşamada bu dönüşü çok iyi bir şekilde yapabilmeniz lazım. Belli seviyelerde, profesyonel seviyelerde oynamanız için. Bunları çokça kez deneyin, çalışın ve bu dönüşleri yaparak kendinizi profesyonel seviyeye çıkartmaya çalışın.